Ben acaba hayal mi görmeye başlıyorum yavaş yavaş ya? Hayır, önce evde Damla'yı görür gibi oldum. Şimdi kapıda bu kask kafalı.
Hayal falan görmüyorsun Nedim abi. Kask kafalı karşında şu anda.
Oğlum sen belanı mı arıyorsun lan? Ha? Bak Feryal Hanım'ın oğlusun diye kredine güveniyorsan güvenme. Tamam mı? Benim tersim pistir bak, benim gözüm kararırsa yemin ediyorum karışmam.
Sen geçen akşam Tuğçe'yi benim motorda görünce ben zannedip Mahmut abiye vurmuşsun abi. Bir hesabın varsa benimle gör.
Ne diyorsun aslanım sen?
Vur abi vur. Sinirin geçecekse vur.
Bak harbi vururum ha.
Vur diyorum abi. Rahatlayacaksan vur.
Oğlum bak. Benim kızım başkalarına benzemez.
Biliyorum abi. Biliyorum. Ben de o yüzden arkadaşlık ediyorum ya zaten.
Sen ne kadar rahat konuşuyorsun lan böyle.
Çünkü kafamda 1000 tane kötü düşünce yok abi. Çünkü kafamda böyle tilkiler dolaşmıyor. Ama sen sürekli sürekli insanın aklına başka şeyler sokuyorsun abi. Kendin yapıyorsun yani bunu. Hayır, niye yapıyorsun bunu?
Niye yapıyorum ya? Niye yapıyorum ben? Siz önce geldiniz kızı istemeye. Sonra bir dakika biz bir fikir değişti, bir kayboldunuz ortadan. Sonra bir süre adını koyamadınız meselenin. Şimdi de zırt pırt kızı ayağınıza çağırıyorsunuz oğlum.
Sen benim ağzımdan duydun mu abi? Benim ağzımdan duydun mu ben Tuğçe'yle ciddi düşünüyorum diye bir şey? Ha? Duydun mu? Kafanda kurmuşsun kurmuşsun sonra gelip bana kas kafalı diyorsun.
Senin şuurun nerede ya? Şuurun nerede senin? Ha? Şuur gitmiş. Ya bu kendine olan bu güven nereden kaynaklanıyor oğlum? İnsanda biraz böyle utanma, biraz böyle bir arlanma olur ya.
Bir şey sormak istiyorum sana abi. Utanılacak ne yaptım ben? Daha doğrusu utanılacak ne yaptık biz? Söyler misin bana? Tuğçe ile arkadaş olmamız bizim utanılacak bir şey mi abi?
Ha arkadaş. Tamam arkadaş.
Arkadaş.
Ha arkadaş.
Evet.
Tamam arkadaş söyle o zaman. Hadi de. Dünya ahiret bacım olur de. Arkadaşla söyle hadi bunu. Hadi duyayım söyle.
Niye söyleyeyim ki abi böyle bir şey şimdi? Ha? Bunu söyleyince ne olacak yani, nereye varacağız, ne çözülmüş olacak?
Ha değil mi? Söyleyemezsin. Çünkü yakalandın. O yüzden kızımdan uzak dur.
Abi senin olayın ne ya?
Benim olayım ne biliyor musun? Benim olayım şu. Ben ne kadar cins varsa üzerime çekiyorum. Yani böyle paratoner gibiyim bu konuda. Hiç inanılmaz. Senin gibi piyasada ne kadar cins varsa ben hepsini üzerime çekiyorum. Bak, abini çok severim. Bak annene de saygı duyarım. O yüzden bu konuşmayı hiç yapmamış varsayıyorum. Onlara da hiçbir şey anlatmayacağım. Hareketlerine dikkat et. Ailece yüz yüze bakıyoruz. Çirkinleşmeyelim. Eğer varsa ciddi bir niyetin, gelirsin kızı istemeye. O zaman bambaşka bir sohbet yaşarız ama o güne kadar bas git lan bu dükkandan.
Vay arkadaş. Vay arkadaş ya. <laughs> Be. Vay be. Yani ben bir günden bir güne Rasim babanın karşısına geçip de böyle bir yan gözle falan... Bak yok bakamazsın zaten. Nereye bakıyorsun? Gözünü oyar adamın da. Yapmadım yani. Ama enteresan ya. Harbiden çok enteresan.